Merhaba arkadaşlar, ismim Emre Arslan. Bu videoda sizlere e-imza başvurusu ardından da e-devletten nasıl onaylanacağı hakkında video çekeceğim. Kısa, güzel bir video olacak. Hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar öncelikle Google'a giriş yapıyoruz. Buraya e-imza T R yazdıktan sonra en üsttekini seçiyoruz arkadaşlar. E-imza ne amaçla kullanılır? Ee, E-fatura kesmek, yani kesenler için kullanılır arkadaşlar. Müşteriye fatura kesmek için kullanılır. Ee, ve çeşitli yerlere gitmeden elektronik, yani sallıyorum banka sizi aradı, Emre Bey imza atmanız lazım, bankamıza gelin değil de e-imzanız var mı? Var. O zaman size bir link göndereceğim. Oradan e-imzayı gönderip, yani e-imzayı U S B'sini takıp imzalamanızı rica edeceğim gibisinden kolaylık sağlıyor. Ee, arkadaşlar şimdi başvuru merkezlerimiz. Ee, buraya girmeyelim hatta hiç. Ürünlerimiz kısmına basalım arkadaşlar. Burada bir yıllık, iki yıllık, üç yıllık arkadaşlar. Ee, şimdi burada arkadaşlar ben bunu seçtim ve genellikle bu seçiliyor. bin T L'lik olan. Bunu seçin. Seçtikten sonra alacaksınız. Size şöyle bir U S B gelecek arkadaşlar. Bakın şöyle bir tane. Tabi başvuruyu yaparken ee, şöyle sepete ekle diyelim. Sepete ekle. Evet arkadaşlar, başvuru formunu doldur diyor. Şöyle aşağı inelim. Tamam. Arkadaşlar burada sizden istenen bilgileri vereceksiniz. İleri dedikten sonra bakın, ileri dedikten sonra E-Devlet'in onay kısmına gidiyor. Burada ne yapacaksınız? Bu bilgileri girdik. Ödemeyi yaptık. Ödemeyi yaptıktan sonra karşınıza bir mesaj geliyor. Bu mesajda ise E-Devlet'ten onay vermeniz gerektiğini söylüyor. E-Devlet'ten onayı nasıl vereceğiz? E-Devlet'e giriş yapalım arkadaşlar. Giriş yap. Arkadaşlar E-Devlet şifresiyle giriş yapmayacaksınız. Mobil imza, elektronik imza daha gelmedi size. T C kimlik kartı ya da internet bankacılığı. Şu an internet bankacılığı ile giriş yapacağız biz. Ee, şimdi ben giriş yapıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, E-Devlet'e giriş yaptım. Şimdi ne yapacağız derseniz arkadaşlar burada e-hizmetler var. Buraya basacaksınız. Bastıktan sonra aşağı ineceksiniz. Bakın telekomünikasyon var. Buraya basacaksınız. Arkadaşlar az aşağı iniyorsunuz. Ve burada e-kayıt başvurusu onay işlemleri tüzel kişi, yani kurumsal şirketiniz adına ise bunu seçeceksiniz. Ya da bireysel olarak başvurduysanız, yani şahıs şirketiyseniz e-kayıt başvurusu onay işlemlerine tıklayacaksınız.
Kimlik doğrulamamız gerekiyor diyor. Şunu geçip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle işletme sağlayıcı seçimi. İşletme sağlayıcı tipi diyor arkadaşlar. Güvenli e-imza. İşletme sağlayıcı e-imza T R. Devam et diyoruz. Ben zaten onaylamıştım. Arkadaşlar hemen şu aşağıda başvurularınız kısmında bakın başvuru durumu onaylandı diyor. En sağda da onayla ya da reddet vardır. Onaylaya basacaksınız. Daha sonrasında işi e-imza T R'ye bırakacaksınız. Onlar sizi kargo işleminizi halledecek. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.